Kerkezoğlu da Fox Haber'e konuştu. Tüm sendikalar ilk kez bir aradaydı.
Bu yaklaşım ücretsiz izni meşrulaştırır ve kabul edilemez. En az asgari ücret düzeyinde ve kısa çalışma ödeneğindeki oranlar korunarak bu ödemeler yapılmalıdır. İşsizlik sigortası fonu, bir kez daha altını çizmek isteriz ki işçiye aittir.
Eğer taslak bu şekilde yasalaşırsa işsizlik fonundan işçiye aktarılacak bütçeden tasarruf edilmiş olacak. Muhalefetin de dile getirdiği rekor işsizlik oranı kayıtlara geçmeyecek. Ancak asıl sorun yine kayıt dışında yaşanacak.
on üç milyon. Yani bunlar hizmet sektöründe çalışan insanlar, sokakta çalışan insanlar, yani bunlar sanayide çalışan insanlar, A V M'de çalışan insanlar.
Ücretsiz izin dayatmasına ve sefalet ücretine hayır diyoruz.
Hükümetin burada yapması gereken ücretsiz izinle o formülden vazgeçip, o formülden vazgeçip, yani insanların algıladığı gibi, dün bizi mutlu ettiği gibi ilk haber bir geldi çünkü herkesin kafasında o vardı.
Fatih Portakal kafa buluyor. Baba baba baba.
İnsanlar işini kaybetmesin. Devlet işten çıkarmayı yasaklasın.
Baba baba.
Yani salt bu olsun. Salt bu olsun ki insanlar bunun altında soru işareti koyup da bir şey aramasın benim gibi. Neydi az önce getirir misiniz onu, altından bir şey çıkmasın diye o alabilir miyim onu? Ee, o çünkü önemli. Lütfen iktidar, bizi yönetenler bunun altından bir şey çıkarmayın. Lütfen gerçekten bu zor günlerden geçerken çalışana uzun bir aradan sonra bakın. Çünkü ekonomik sıkıntıların en büyük e, yükünü omuzlayan hep bu sıkıntılı dönemlerde çalışan kesim oluyor. Ha, işçi bağırıyor tabii ki, haklıyız, kazanacağız, ezdirmeyeceğiz kendimizi ama güçlü iktidarlar maalesef işçilerin, çalışan kesimin ezilmesine veya ezdirilmesine neden oluyor. İşte bu kez bir dönüm noktası olarak görün bunu ve altından hiçbir şey aramayalım.
Bengi. Bengi bak.
Ben ve benim gibi adamlar, ben